Evet sevgili izleyiciler, Zaza dilinde türküleri Zazaca olarak dile getiren sanatçılarımızdan bugün burada konseri olan sevgili Metin Kemal Kahramanlar buradaydı. Onlarla Zaza TV ile ilgili görüşlerini alacağız. Öncelikle merhaba.
Merhaba.
İsminizi alabilir miyim?
Metin Kahraman.
Metin Bey, şu anda biz Zazaca televizyon kuruyoruz. Bu dilin yaşanması için, ileriki kuşaklara aktarılması için böyle bir eksiklik vardı ve biz bunu yerine getirmedik. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki sevindirici bir gelişme. Zazaca biliyorsunuz Avrupa'da da çok yaygın, Türkiye kökenli insanlar arasında konuşulan bir dil. O yüzden de bu gelişme tabii ki çok sevindirici. İsteriz ki tamamen giderek profesyonel bir kanala dönüşsün ve bizim kültürümüzü, edebiyatımızı, sanatımızı yansıtsın. Bunu isteriz.
Bunun oluşumu için işte gerek halkımız, gerek işverenlerimiz, kendi insanlarımız ve sizin gibi sevgili sanatçı dostlarımızın da katkılarını da bekliyoruz. Sonuçta sizler de bizim dilde klam dediğimiz türküleri dile getirip programlarımızda gelip görünmeniz, en azından bu dili yaşatmaya gerek kardeşiniz daha, siz Zazaca benim gibi, ben de Zazaca'da zorlanıyorum. Bilmiyorum siz de zorlanıyor musunuz?
Bazen tabii zorlanıyorum. Ben İstanbul'da sürekli kalıyorum. Aslında tabii ki bu dili biliyoruz ancak bazen böyle tereddüt oluşabiliyor. Rahat konuşamadığımız zaman da tercih etmiyorum. Röportaj vermeyi tercih etmiyorum.
O zaman zon wes ve war bê, teşekkür edeyim tekrar Türkçe vermiş oldum.
Ya, sima kî wes û war bimanê, weşîye de bimanê.
Nika lewê mi de ju sanatçı ma esto, sima pêro nas kenê, Metin Kemal Kahraman ayte de bî, nika bîn ra qesey keme. Ez van ma ve xêr.
Xêr ve selamet, xêr mîyan de be.
Nika namê to kî bicîme.
Ez Kemal Kahraman.
Kemal Kahraman. Kemal Kahraman. Nika zonê ma ra ma televîzyon keme ra.
Vallahi ma pêrune xêrli bo. Seba.
Se vana, çitur vînena?
Ma lazim o tabî. Ma rê kî televîzyon lazim o. Gerek ke heq, yanî gerek ke na binê na bar ra rind vejîme ama. Lazim o, ma rê kî zonê ma rê kî, kulturê ma rê kî, zon û zagonê ma rê kî televîzyon lazim o tabî.
Sima kî dest danê yanî.
Ma çi ke destê bera ma ra ama, tabii.
Ez van wes ve war be.
Sima kî wes û war bê, pêrune rê xêrli bo.
Yê ma o, televîzyonê yê ma o.
Eyvallah. Eyvallah.
Sağ ol, var ol.
Sima kî wes û war bê.
Nika lewê mi de ju sanatçı esto, sima pêro nas kenê, o Dersim ra o. Sevgili Mikail Aslan van, ez kî zaf Tirkî bezer nêkon ama çiqa ke kerd. Nika ma televîzyonê zonê ma ra Zazayî keme ra. Tu se vana, çutir vînena?
<clears throat> Tabii, gerek yanî televîzyon ma kî bibo.
Zaf sa bonu. Çike xeylê televîzyonî estê ama programê ma de, program, zonê ma de program da senik î, xeylê senik î.
Yanî televîzyon zaten çin o.
Gerek o yanî, tabî, gerek o yanî televîzyon bibo, ez zaf sa bonu. Çike televîzyon ke bîyo waxt yanî miletê ma her waxt niseno ro. Hem kilamonê xo, çîrokonê xo, sanikonê xo yanî sêr keno. Seba domano yanî zaf çîyo rind o. Sa vajî yanî, ma sa benîm, gerek yanî miletê ma yanî peştî jubîn do. Televîzyon nanên ma rê lazim o, qomê ma rê lazim o.
Ma o xêr.
Xêr ve selamet.
Namê tu xêr çik o?
Burhan.
Burhan, kotî ra wa?
Ez Yayladere ra.
Uza kotî yo?
Bingöl, Bingöl.
Bingöl. Nika zonê ma ra Zaza TV keme ra. Tu sa vana, çutir vînena?
Ya sade zonê ma ne, zonê her kes e, gereke çi henên bibo, kar henên bikerê. Zonê her kes avê şêro, her kes zonê xo qesey kero. Zonê xo de kilamû vazo, zonê xo de gazete vezo, belkî sanoku vazero. Yanî no memleketê ma de hata nika nêbî, nara dime ke aver şêro, rind o yanî.
Ma o xêr wan, ma nika ewre Mainz derime, lewê mi de jü sanatçı esto, sima pêro nas kenê, ZeleMele ayte der o. Ma o xêr ZeleMele.
Xêr selamet.
Zona ma ra televîzyon keme ra. Tu çutir vînena, sa vana?
Welle, avêra na vajîne ke, eke zonê ma ser yanî ju televîzyon beno ra, her het ra îsu şikîno vazo ke avêra yanî çîyo de rind o. Tabî çîyo bîn kî pey de, key ke program ke vejîyayî, pey ke, key ke çîyo ke tede bî rind bî eskera, o waxt îsu vîneno ke wela rind o, qolay o, ama avêra na vajîne, ju televîzyon yanî ronayene zof çîyo de rind o. Eve destebera xo, eve poştdarîya miletê xo şikîme biyarîme cao de rind.
Ma ken keme, xeberê ma yeno, kilamû vame, saniku vame, yanî